İçinde bulunduğumuz hafta yerli malı haftası olarak değerlendiriliyor. Hani ben çocukluğumuzda hatırlıyorum, güzel bir laf vardı. Yerli malı yurdun malı, herkes onu kullanmalı. Ağızlarımıza pelesenk olmuştu. Ama sanki artık geldiğimiz noktada bu pelesenki kaybettik gibi. Yani ilk önce yerli malı kullanmak için yerli malını üretmek lazım. Ancak ürettiğiniz için olan bir ürünü kendi ürününüz olarak kullanabilirsiniz, tüketebilirsiniz. Tabi burada globalde de baktığımızda bu kadar gelişen bir dünyada tüm ürünleri ben yerli malı kullanacağım, benim malım olacak şekli bir yaklaşımdan ziyade biz hangi ürünleri katma değeri yüksek olarak kendimiz üretebiliriz? Bu topraklarda üretilmesi gereken ürünler, tarımsal ürünlerden teknolojik ürünlere kadar 4.0 teknoloji kullanarak biz neleri üretebiliriz? Ürettiğimiz ürünlerden hangilerini de dünya piyasasına sunabiliriz'i düşünmek lazım. Sadece yerli malı haftasında çocuklara portakal, mandalin yedirerek yerli malının önemini değil, burada tutumluluğun ne olduğunu, üretimin önemini, eğer biz bunları üretmezsek başımıza neler geleceğini gençliğimize, çocuklarımıza anlatarak küçüklükten itibaren onların dimağlarına biz bunları işlersek, gelecekte bu ülkeyi yönetecek çocukların da hakikaten gerçek anlamda yerli ve milli olmasını sağlayabiliriz. Yoksa üretmediğiniz bir ürün varsa, teknolojik de olabilir bu ürün. Eğer siz bunu yurt dışına almak zorunda kalıyorsanız o zaman yerli mal haftasını ne kadar önemseniz de bir şey ifade etmiyor. Yerli mal haftasına değer katmanın en büyük özelliği sizin bu ürünleri kendinizin üretiyor olabilmesi lazım. O teknolojiye ulaşmış olmanız lazım ki ondan sonraki aşamada ilk önce bu ürünleri ben kullanacağım, ben tüketeceğim. Bu hem benim ekonomime ciddi anlamda katkı sağlayacak, hem ben bu üretim sayesinde kendi iş istihdamımı artıracağım. Ondan sonra da üretimde arz fazlası oluşturduğum zaman da bundan dünya pazarına açılacağım. Dünyada diğer insanlarla rekabet edebilir hale geleceğim. Ekonominin normal çarkları arasında da ülkemin ayakta kalmasını sağlayacağım. İşte bunun en güzel örneğini son dönemde devreye giren TOGG otomobilimizde görüyoruz. Yani Türk insanının devrim otomobilinden sonraki bir rüyası gerçekleşti. İHA ve SİHA'lardaki başarı ortada. Geçen basında okuduk. İşte ilk insansız uçağımız Kızıl Elma semalarda buluştu diye. Bu tür olgular ne kadar artarsa biz ancak o kadar başarıya ulaşırız. Mesela burada hepimiz yerli malı derken kullandığımız kameralar, kullandığımız telefonların hiçbiri yerli malı değil. Acaba bunu söylerken biz bundan üzüntü duyuyor muyuz? Ya da Onların içerisinde kullanılan programların hiçbiri yerli malı değil. Bundan dolayı sıkıntı duyan bir insanımız var mı? Ki cep telefonlarının Türkiye ilk geldiği dönemlerde hatırlıyorum. Yani bizim kendi Aselsan'ın ürettiği 1919'lar vardı. Sonra 1923 çıktı ama ondan sonra bu telefonların üretimi gelmedi. Biz o günden beri bu telefonların üretimine devam etseydik şu anda dünya piyasasında satabileceğimiz ya da Türkiye'de etkin kullanabileceğimiz kendi yerli mal telefonumuz olur muydu? Bana göre %100 olurdu. O yüzden bir malı üretirken ki asıl olan üretimde bunu hep söylüyoruz. Ürettiğimiz malla ilgili bu tarımsal ürün de olabilir, teknolojik ürün de olabilir. Ufak tefek hatalar varsa bu hataları gidererek daha mükemmelini, daha iyisini nasıl yapılabiliriz diye Ar-Ge çalışmalarının sürekli devam etmesi lazım ki yerli mal haftasında yerli mal kullanmanın önemi bir kat daha artsın. Yoksa dediğim gibi sadece bu sözde kalır. Sözde kaldığı zaman bir şey olmuyor. Bizim bu saatten sonra sözde değil, gerçek anlamda özde yapmamız lazım her şeyi. Hakikaten yerli malı bunu ilk ortaya koyanlar Türkiye'nin çektiği sıkıntılardan sonra böyle bir noktaya gelmişler. Artık biz bu noktadan sonra sıkıntıları çeken değil, ülkeyi refaha götüren, ülkenin üretiminde ekonomik büyümesini sağlayan bir yapının içerisinde olmamız lazım. O yüzden bu hafta vesilesiyle üretimin önemini bir kez daha vurgulayarak üretim olmazsa biz olmayız diyorum. Ve üretimin yanında gerçek anlamda tutumlu olmayı ve öze dönmenin bizim kurtuluşumuz olduğunu söylüyorum.